Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mister Brilliant videosuyla sizlerleyiz. Evet. Şöyle hemen petlerimi yeni aldım, petleri göstereyim size. Şimdi bunları biliyorsunuz. Şu, şunu, şunları aldım, gördüğünüz gibi. Bir Santos Spot var. Gördüğünüz gibi şöyle şeyler var. Ona, ona takasla aldım. Bir Los, Los altmış arkadaş da hemen, evet. Petlerimi böyle tanıttım. O, lan bu beş ne? Dur. Bu beş? Ne bu beş? Ha ben onu ben ama arkası mı girme, giremez? Dur bir bejimi kapatayım oğlum. Çarar şimdi. Dur, kim bu? Abi kim bu? Dur bir petlerine bir bakayım. Bir bakayım da. Abi. Abi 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 nasıl? Abi nasıl? Abi nasıl? Abi nasıl? Abi nasıl? Abi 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 abi.
La secret combinazione.
Abi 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 hızlı abi hızlı abi hızlı. Hayır. Abi böyle böyle hadi hadi. Abi çıkmıyor. Hayır hayır geldi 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 hayır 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 hayır. E, vurmuyor. Hayır aa, aa, gelme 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 gelme. Vurma vurmuyor lan. Aa, vuruyor vuruyor vuruyor. Abi gelme. Abi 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 lastik var. Abi lastik abi lastik abi lastik abi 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 lastik var. Abi lastik. Abi vuruyor. Abi gelme gelme abi gelme gelme. Abi gelme. Abi gelme. Vurma ne olur vurma. Ne olur anlaşabiliriz, vurma. Vurma. Anlaşabiliriz. Abi abi. Vuramıyor ki bu. Aa vuramıyor ki vuramıyor ki. Öyle demek ki bu. Şimdi vurur bir. Çok kötü olur. Kaç kaç kaç. yetmiş saniye kaldı bizim yaşamasına. Dur abi. Hop hop. Sıkla sıkla. Sıkla yere. Hayır. Hayır hayır. E çok da var ha. Baksanıza. Abi. A, bu adam aşırı iyi ha. Çok iyi. Çok, çok güzel oynuyor. Peki. Şa hayır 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 hayır. Abi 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 hayır hayır. Abi abi çal abi.
La secret combinazione.
çal, Çal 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 çal. Abi gitti mi? Nereye gitti? Abi abi şu otuz otuz beş saniye otuz beş saniye otuz beş saniye otuz beş saniye kaldı. Hadi hadi açıl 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 artık açıl. Hadi yirmi beş saniye, son yirmi beş saniye yirmi beş saniye hadi. Nerede o? Abi abi son güzelliğine bakın. Taş alamadım. Alacağım şimdi. Abi ne geldi? Abi ne geldi? Beci kapacak. on beş saniye hadi. Abi şurası. Abi ne gitmiyor bu? Ne gelmiyor? Niye vurması gerekmiyor mu abi? Ay bu dönüyor. <laughs> Etrafta dönüyor oğlum. Ama niye gülüyorum lan? Abi dört, üç, iki, bir. Abi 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 hadi. Abi canım, abi canım, abi canım arkada kaçacaktım. Hayır, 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 hayır. Abi.
Abi. Nasıl secret çaldım? Nasıl secret çaldım? Nasıl secret çaldım? Nasıl secret çaldım? Evet arkadaşlar. Hiç dikkat edin. Böyle şeylere güvenmeyin. Yani güvenmeyin derken öyle değil. Yani dikkat edin, petlerinizi çalmasınlar Starbucks'ta. Evet, bu video aslında şey değildi. Şey şakaydı yani, şaka amaçlı derken. Bu arkadaşımla konuştum bir tane video çekeceğiz diye. Ya böyle bir şey yapmak istedim. Linklersiniz diye korktum. Ondan böyle bir tane şaka videosu yaptım. Evet, o secret arkadaşımın geri vereceğim onu. Biliyor o da video çektiğimi. Yani şey değil, böyle gerçekten çalmadım. Şimdi server'a gireceğim, geriden vereceğim. Evet, giriyorum şu an. Linçlemeyin. Gördüğünüz gibi sonra giriyor oyun. Hemen gireceğim. Pet arkadaşıma geri vereyim. Video olduğunu söyledim zaten, dedim size. Hemen açılsın. Biraz zor giriyor bende. Biraz değil de bayağı zor geliyor. Gir giriyor. Geliyor dedim. Giriyor. Sonra açılacak hadi. Ve de dün çıkarmış. Çakır Lucky Block'tan çıkmış. Secret kombinasyon. Ya nasıl çıkardıysa sıfır virgül beş beş sonra söylüyorum. elli. Dur, oğlum benim beşime ne oldu? Dur dur. Tamam, al dedim. Evet. Beyzine götürsün o. Evet, videomuz bu kadardı. Şaka amaçlı, şaka amaçlı derken. Arkadaşım biliyor şaka amaçlı. Böyle kişilere güvenmeyin yani. Pezevenk çalanı şey yapın. Ve bloklamasınlar. Spamlamasınlar. Dikkat edin. Bitti mi video diyor. Evet. Video bu kadardı. Gördüğünüz gibi böyle bir tane arkasına video çektim. O petler gerçek yani. Mutsuz falan filan değildi. Böyle petlerim. Bu, bunun da bir tane videosu geliyor. Nasıl işte var hatta üç yüz milyonluk. O başka arkadaşıma. O verecek. Para kasmak için aldı. Ne? F efendim. Ön, ön, önce bir konuştuk. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi bu arada Rabbit'im çok şey. Gördüğünüz gibi. Bir kova daha yapayım. İki kova işleyecek. K mı? K. K diyeyim. Zıp zıp alalım. Sonra kullanıyorum bunu.
Job, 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 sahur.
Hadi lan. Ben de kalsın şimdilik. Diğer bir şeyim gerekecek biliyorsunuz.
Böyle peti koyalım. Evet, bunu üç kata koyalım. Çalınır. Çok kötü bir şey olur. Ama bisikletler bisikletlerle zor zor savaş istiyor. Bayağı zor rebirth ondan. Başta The Last Secret çaldım yazacağım ama şaka amaçlı. Ha, söylerim onu. Bisikletleri bisikletleri de buraya koyalım bence. Rare petleri buraya koyalım. Bakın. Evet, biz de hemen şöyle burayı düzenleyelim. Tabii. Zaviren de ortada, ortada olsun. Aha, bunu da şuraya koyduk. Evet. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, izle, izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.